Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle tereyağlı kıyır kıyır poğaçalar yapıyoruz.
Yemek tarifi çekelim.
Karıştırma kabımıza 250 gram tereyağı, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 2 yumurta, birinin sarısını üzeri için ayıralım ve 2 yemek kaşığı sirkeyi ekleyip karıştıralım. Ardından tuz, kabartma tozu ve unu ekleyip yoğuralım. Burada unu kontrollü ekleyelim ve yumuşak bir hamur elde edelim. Yoğrulan hamura şekil verip içine peynir koyup tepsiye dizelim. Dilerseniz sade yapabilir ya da farklı bir iç kullanabilirsiniz. Tepsiye dizdiğimiz poğaçaların üzerine yumurta sarısı sürüp çörek otu serpiştiriyoruz. Ve 180 derece alt üst fırında üzeri ve altı kızarana kadar pişiriyoruz. Kıyır kıyır tereyağı kokulu poğaçalarımız hazır. Afiyet olsun.